Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba, ben Bülent Güneri. Arkadaşlar geldim tavukların yanına akşamüstü, hava tam daha kararmadı ama şöyle geldim. Gündüz gelmiştim buraya. Tavukların yemini suyunu vermiştim. Çünkü bayram dolayısıyla, bu arada bayramınız kutlu olsun. Bayram dolayısıyla öyle geldim, hemen apar topar yemini suyunu verdim. Video çekmeye zamanım olmadı. Şimdi uğradım, hem video çekeyim dedim, hem de bir bakayım tavuklara dedim. İyi ki de gelmişim. İki tane tavuk dışarıda kalmış. Unutmuşuz tavukları burada. Bir ara kazlar saldırmıştı tavuklara. Biliyorsunuz önceki videolarda da var. Saldırıyorlar. Bir geldim, iki tane tavuk burada kalmışlar. Hatta şöyle şurada bidonun oraya çömmüşler. Orada kalmışlar. Onları ben elimle aldım içeriye. Sonra dedim hani video çekeyim. Öyle size anlatayım dedim. Yani daha tavukları salıp böyle video çekecektim ama şu kapıyı bir kapatalım. Gelip şöyle aradan çıkıyorlar. Kazlar saldırınca şuradan aradan çıkıyorlar. Ondan sonra böyle dışarıda kalmışlar. Ben dikkat etmedim çünkü aceleden geldim. İyi terk edip gitmemişler tilki falan vesaire. Gerçi buraya pek geleceğini sanmıyorum. Çünkü bayağı kalabalıktı bugün burası. Çok fazla araba var. Hala kurban kesimine devam ediyorlar. Yan tarafta büyük başlar vardı. Anlatmıştım zaten size burada büyük baş besliyorlar diye. Bayağı şey oldu yani. Kilidimizi de açalım. Ya kilidin aslında bir amacı var mı yok mu da belli değil de. Hangi amaç için koyduğumu ben de bilmiyorum. Çalacak adam bunu kıramaz mı sanki? Kırar ama. Heh. Selamun aleyküm kuşlar. Ne yapıyorsunuz? Bunlar suyu ne yapmışlar? Vay vay arkadaşlar, sabah doldurdum sulukları var ya, suyun neredeyse hemen hemen yarıya getirmişler. Bu arada buğday koydum oraya arkadaşlar. Burada yem var. Bu tahta da sürekli düşüyor. Şunu da bir şuraya vuralım. Heh, tutsun diye. Üstüne çıkıyorlar namussuzlar. Ben şunu anlamış değilim ya. Hepsi buraya folluklara giriyorlar. Burada hepsi bir arada kalıyorlar. Anlamadım ama. Bunlar şimdi çok fazla şey yapmıyor. Yani sıcaktan, hava sıcak aslında, burası çok sıcak. Yani serinlemek maksatlı böyle bir şey yapılamaz. Hangi amaçla var? Şurada aynı şekilde. Hepsi aynı sepetlerin içine giriyorlar. Bunları yetiştirdikleri yerde galiba çok fazla aynı yerde kalıyorlar herhalde. Ondan dolayı. Ama tavuklarımız bayağı büyüdü yani, güzel. Bak, sıcaktan ağzını açmış. Su var, yem var. Aynı yerde durup duruyorlar. Hadi bir dışarı çıkın, hava alın. Hadi. Akşam serinliğine bir çıkın bakayım hadi. Hadi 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 hadi. Oy. Gel buraya. Üç tane numune burada. Hey. Vallahi dışarı çık. Bırakıyorlar ha. Çık dışarı bir hava al ya. Allah Allah.
Vallahi hepsini tek tek salacağım ha. Ellerimle çıkaracağım vallahi. Ha. Kış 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 kış. Vallahi arkadaşlar, bunlar da çok sıcak diyorlar ama yani akşamüstü çıkın işte, serin hava. Belki biraz şey olursunuz, rahatlarsınız, içeride çok sıcakladılar. Muhtemelen buradaki tahtayı var ya, şuradaki şu üst parça tahtayı sökeceğim buradan arkadaşlar. Burayı komple şu bölgede, yani üst kısımdaki çizgiden de anlarsınız. Oraya komple bir tel yapmayı düşünüyorum. Oraya komple bir tel yapacağım. O, o telden dolayı şey yapayım diyorum, yani hava alsınlar falan diye bakıyorum. Daha iyi olur. Oraya teli yapayım, daha iyi olur, en azından hava alsınlar. Aa, kazların tahtası düşmüş. Ne zaman düştü be? Bu arada arkadaşlar kazlar var ya, şu ortadaki şu anda var ya, çamura bulamış kendini, pislik içinde. Ben öğlen buraya ot attım. Şuraya arkaya ot attım sabah geldiğimde, yani öğlene doğru. Oradaki bütün otların hepsini bitirmişler. Hepsini bitirmişler. Çok iyi ot yiyorlar. Bak şu ortadakine bak ya. Çamura sokuyor kendini. Leş gibi yaptı ya hayvan ya. Leş gibi yaptı kendini ya. Çok çirkef oldu. Çok çirkef oldu. Bak. Neyse salayım bunları bari. Hadi gelin bakalım. Hadi gelin bakalım, gel. Bak. Bak. Bak bak. Her yeri, her yeri çamur olmuş. Kafaya bak. Şunun kafaya bak. Bak. Kanatlara bak. Bak. Her yerini çamur yapmış. Çamura sokmuş kendini, bulamış. Şuna bak. Şuna bak ya. Kazlar arkadaşlar vallahi aldığıma sanki pişman oldum gibi ya. Gerçekten sanki pişman oldum. Çok çirkef ya. Çok çirkef. Uçmaya da çalışıyorlar artık. Bunların herhalde kanatlarını mı ne kesmek gerekiyormuş. Şu büyük baştaki kanatlarını kesmek gerekiyormuş. Bu hayvanlarla, kazlarla uğraşmak çok zor. Bunlar herhalde birini falan bulursam böyle takasa vermek için vereceğim, takas edeceğim onları. Daha iyi olacak. Tavuklar çıkmıyor. Açtım. Şurada kanatları falan, şu horoz baya büyüdü. Horoz baya büyüdü. Bir tanesi yalnız gelmiş şuraya girmiş. Yani ben anlamadım, bir nokta var. Hani eğer videoları izlediğinizde yorum yazarsınız arkadaşlar bu konuyla alakalı. Yani bunların hepsi niye bir follukta falan toplanıyor? Şurada tünekler var. Tüneklere niye çıkmıyorlar? Hala anlamıyorum. Bak şimdi burada horoz var. Horoz salmış kuyruğunu, kanadını. Yani sıcak herhalde burası çok fazla. Bana öyle geldi. Bugün oraya dedim, yani şu anda biraz önce dediğim gibi diyorum bir tel yapayım oraya. Muhtemelen yarın ya da öbür gün gelip bir tel yapacağım. Ee, bayağı güzelleştirmeye çalışacağım inşallah. Orayı bir hava alsınlar diye bütün yaz boyunca orayı açık bırakabilirim. Sonradan kapatacağım galiba orayı. Daha mantıklı olur. Hey dostum, nereye bakıyorsun sen? Wow. Gel bakayım buraya gel. Gel sen de azıcık oynayalım gel.
Oo, gaga atıyorsun ha. Gaga mı atıyorsun sen horoz? Bu Sussex horozu baya iyi olmaya başladı. Ama biz aldığımızda bunları bize on altı haftalık diye verdiler. on altı haftalık diye verdiler de on altı haftalıktan daha fazla bunlar küçüktü bence. Çünkü baya küçülmüşlerdi. Yani biz aldığımızda küçükler. Çünkü daha yumurta falan hiçbir şey yok ortada. Yumurta falan hiçbir şey yok ortada. Daha yeni yeni böyle kendine gelmeye başladı yani. Horozumuz bile. Gel buraya, korkma, gel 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 gel. Ama baya sakinler. İlk geldiklerinde falan çok kaçıyorlardı, çırpınıyorlardı falan. Daha yeni yeni böyle etlenmeye başladı yani. Horozların şu anda daha iri olmaları lazım. Ayakları falan çok güzel. Ayakları falan çok iyi. Dostum sakin ol. Arkadaşlar bostanı size tekrar göstereyim. Salatalıklar bir parmak boyuna geldi neredeyse. Ufaktan ince ince domatesler çok güzel irileşmeye başladı tekrardan. Gösteriyorum size, çilek tuttu zaten. Ana. Burada çilek vardı sanki ama çileği koparmışlar mı? Bilmem ki, biri herhalde gelip kopardıysa falan koparmıştır ya çileği. Tam emin de değilim ama gözükmüyor buradan. Çiçekler falan da vardı üstünde. Canı çektiyse falan koparmıştır. Helal hoş olsun. Orada zaten biberler var, o tarafta çok fazla gözükmüyor. Hava da karardı zaten. Aa, ya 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 kazlar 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 kazlar, sizi bak ya keseceğim ya da birine vereceğim en sonunda. Benimle oynaşmayın. Ayağınızı denk alın. Yeminiz var, suyunuz var, her şeyiniz var. Bağırmayın. Bağırmayın. Bana bağırmayın. Sakin olun. Bak. Ah bak. Sen yine mi horoza saldırıyorsun? O senin dostun. O senin dostun dostun. Tamam mı? O senin dostun. Akıllı olacaksın. Akıllı olacaksın. Akıllı olacaksın. Saldırmayacaksın. Bak, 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 bak. Görüyor musun? Direkt ısırmaya çalışıyor. Gel ben de seni ısırayım. Gelmiyor. Kaçıyor. Oo. Neyse arkadaşlar. Hepinize iyi bayramlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Destekçi olun arkadaşlar. Yeni başladık kanalımıza. Umarım her şey daha güzel olacaktır. İnşallah bundan sonraki videolarda daha güzel şeyler çekeceğiz. Heh, burada karıncalar var. Heh. Karıncalara mı yiyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aa, ot yiyormuş. Karıncalar falan da var. Oraya buğdaya mı gelmişler? Bunlar neye gelmişler? Şöyle bir yol yapmışlar karıncalar. Karıncalar, karıncalar, karıncalar. Nereye geliyor? Evet, vallahi buğdayı ben biraz serpmiştim buralara ama. Hmm, aa, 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 aa.
Ne olmuş böyle? Arkadaşlar inanamayacaksınız. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Allah'ım, suya girmişler. Buğdayı çalıyorlar. Karıncalar basmış yuvalı. Ay. Şuraya bakın. Nasıl fark ettim son anda? Bir de buraya tırmanıyorlar. Buradan nasıl alıyorsunuz siz bunları ya? Bunu bir iple bağlayacağım arkadaşlar. Şöyle tavana bir bağlayacağım. Karıncalar herhalde muhtemelen o zaman zaten çıkamazlar. Ay, neyse götürebilecekleri kadar götürürler artık, yapacak bir şey yok. Kazlar da yerse yer, yemezse de yemez. Ya kazlar, kazlar, siz yemezseniz buğdayı böyle yerler işte adamın malını. Basmış bütün karıncalar burayı. Neyse arkadaşlar, ben şu soruna bir çözüm yolu arayayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar, arkadaşlarınıza da tavsiye edin. Haydi hayırlısı, görüşmek üzere.